Ceren'in lezzet dilimlerine hoş geldiniz. Bugün tahinli pekmezli kek yapıyoruz. Bir kabın içine üç yumurta ve bir su bardağı şeker katıp karıştırıyoruz. Ardından bir su bardağı sıvıyağ ve bir su bardağı süt ekleyip karıştırıyoruz. Karışımın içine iki buçuk su bardağı unu, bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilyayı eliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Borcamı yağlıyoruz ve unluyoruz. Hazırladığımız karışımı borcamın içine döküyoruz. Üzerine bir su bardağı tahini ve bir su bardağı pekmezi bir kaşıkla her yerine eşit miktarda döküyoruz. Ardından bir su bardağı dövülmüş cevizi serpiyoruz ve önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. yirmi ila yirmi beş dakika fırının kapağını açmıyoruz. Kürdan veya çatal batırılarak pişip pişmediği kontrol ediyoruz ve fırından alıyoruz. Soğuduktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun.